Mehmet Bey'in Benelli T R K beş yüz iki X motoruna dörtlü yedi modlu uzun far ve selektör özellikli sis far uygulaması yapıldı. Açalım sislerimizi. Evet, mod değiştirelim. Evet. Işıklı tuş takımımız bu şekilde. Aynı zamanda uzun far ve selektörde de beyaza geçiyor sislerimiz. Aynı zamanda uçak kanadı F bir stop çakar ve plaka üstü elli altı L E D stopumuz mevcut. Basalım frene. Bırakalım. Basalım. Evet, Mehmet Bey iyi günlerde keyifle kullansın.
Teşekkür.